Hoppa. Hayırdır Tugay?
Terledim ha.
Sabah dönüp gidiyorum.
Ben de aynı ben de.
Bir yatıyorum, bir yerin ağrıyor. Sağa dönüyorum, boynum ağrıyor.
Aynen öyle.
En son gece terden uyanmışım.
He.
Ters soğudum, ters soğudum. Kapatmadığım halde terlemişim. Şimdi
Bunlar acaba onlar çok olmuyor ya. Şeyde çok mu patlamışlar ya?
Aynen.
Böyle dört dört oluyor.
Tamamdır. Hoppa. Ya Allah ya Bismillah.
Buraya gelen ilk Javalar bu mudur acaba? Yola bakmaktan manzaranın tadını çıkaramadım. Buralar hep yıkılır, taş dökülür. Hoppa. Hoppa. Wow. Duralım istersen. Şurada gölgede duralım. Hı hı. İşte selden ne oluyor diyorsun. Bak selden bu olmuş, tıkamışlar.
Hoppa. Yo, sıkıntı yok, düşmedim. Hı hı.
Abi sol yap, geri gel abi. Ha, tamam. Şimdi topla direksiyonu. Ha.
Dur, sola yatırma beni.
Yok tamam.
Sola itekliyorsun abi.
Ama sen sağa yatıyor, sağa yatıyor.
O sola yatmasın diye ben de sağa itekliyorum işte.
Direksiyonu hafif sağa git. Yavaş, az verme fazla.
Sola yatırıyorsun abi. Şöyle dursun ha.
Haydi.
Bırak bir abi. Geri gideyim ben, geri geleyim.
Ha? Oradan abi, oradan çıkmaz. Sen dur. Sen
Tamam.
ayağı aç, bana bırak istersen.
Yok, gelirim ya.
Heh. Abi şuradan çıkacağım.
Tamam.
Hı.
Burası yokuş mu? Sola yatırma abi.
Sen sola doğru geleceksin. Arkadan tutuyorum. Tamam, fren önemli.
Tamam.
Yavaş gel. Arkadan gidiyor. Ha. Kuma girme, sağdan.
Tamam, bırak. Hı. Evet bakan. O dönemler.
7 olması lazım. Hı hı. Hı. Resim mi? Hı hı. Bitirdik taşyolu. Devamında normal yola çıkacağız biz herhalde. Bu yol devamında diğer taraftan dün gördüğümüz yola doğru gidiyor böyle. Evet, onun için bir yerden dönmemiz lazım. Şurada gölgede 2 dakika duralım, drone'la bakayım devamına. Niye sola yattın?
Bacaksızlıktan işte ha.
Şu üstün başım bir çek.
Çekiyor şu anda. Abi boyun şuraya. Yaylalar yaylalar.
Birincisinde Allah yardım etti. İkincisinde ben karışmam artık der. Hop hop. Tel örgü var, boş ver seyir. Ben burada mı kaydım ya? Yokuşta nasıl kaymışım? Tamam. Devam et, bekleme yapma.
Şurada, oha.
Abi sen bana dedin, bana ters söyledin. Oldu değil mi?
Hı hı.
Abi bana şuraya kocaman bir dakika. Bak bak bak. Burada bir taş var ya bak. Heh. Bak o bir alçak oldu. Yok fazla da. Kahve için güzel değil mi bura?
Evet.
Hayırdır ateşin yükseldi. Hayırdır Tugay?
Terledim ha.
O atleti de çıkaracaksın mı? Çıkarmayacaksın. Evet. Şimdi buradan motordan aşağı düşsen ne olur?
Düşecek ya.
He?
İlla düşecek.
Yok Allah korusun, niye düşelim ya?
Baş parmaktan sonra. Heh. Devam. Evet. Hı hı. Hı hı.
Gelme gelme. Olmadı. Yıkanacak sinsiye alacağız düz yere. Geri geri sar.